Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir model anlatımı yapacağım. Bugünkü modelim için herhangi bir sayı gerekmiyor. İstediğiniz sayılarda başlayabilirsiniz. Ben 16 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Devamındaki ilmeklerin tamamını sıra boyunca düz olarak örüyorum. 3,5 numaralı şiş kullanıyorum. Orta kalınlıkta bir ip ile anlatımını yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerin hepsini sıra boyunca ters olarak örüyorum. Örgümün arka sırasındayım. Burası modelimin ikinci sırası. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak iki sırayı tamamlıyoruz. Örgünün ön yüzüne geçiyorum. Burası modelimin üçüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeğin içine değil, bir alt sırasına batıyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra ilmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğe geçtim. Tekrar ilmeğin içine değil, bir alt sırasına batıyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra ilmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. Sıra boyunca bu şekilde devam ediyorum. Kenar ilmekleri hariç diğer tüm ilmeklerin ilmek sayısı iki katına çıkıyor. İlmeğin içine değil, bir alt sırasına batıyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum. Sonra ilmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. Kenar ilmeklerinin haricindeki tüm ilmeklere bu işlemi yapıyoruz. Ve ilmek sayısını bu sırada iki katına çıkartmış oluyoruz. İlmeğin içine değil, biraz sırasına batarak yeni bir ilmek çıkartıyorum. Ve ilmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. Bu işlemi örgümün ön yüzünde yapıyorum. Son ilmeğe aynı işlemi uyguladıktan sonra kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin son sırasındayız. Burası örgümüzün dördüncü sırası. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilmekler ikişerli olarak görünmekte. Bu iki ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Sıra boyunca kenar ilmekleri hariç, bakın ilmekler ikişerli olarak geliyor zaten. Bu ilmekleri ikişerli olarak düz örüyoruz. Bir önceki sırada iki katına çıkan ilmek sayısını bu sırada tekrar eski haline getirmiş oluyoruz.
Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkişerli ikişerli düz ördüğüm için ilmek sayısını tekrar eski haline getirmiş oluyorum. Modelimize şeklini veren bölüm aslında bu sıra oluyor. Bakın şu anda örgümün ön yüzündeyim. Modelimi tamamladım. Bundan sonrasında örgünün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrar etmemiz gerekiyor. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra boyunca ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Bu modelde kullanacağınız ipin ve şişin çok ince olmaması gerekiyor. Orta kalınlıkta ip veya kalın ip tercih ederseniz modeliniz daha belirgin, 3 boyutlu kabartmalı bir görünüme sahip olacaktır. Örgümün arka sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi bu defa ters olarak örüyorum. Burayı birazcık hızlıca geçmek istiyorum. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Her modelin arasında bu şekilde iki sıra boşluğumuz var. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtiğimiz zaman kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Sonraki ilmeğin içine değil biraz sırasına batıyoruz. Buradan yeni bir ilmek alıyoruz. Sonra ilmeğin kendisini örmeden atlatıyoruz. İlmeğin içine değil biraz sırasına batıyorum. Yeni bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. İlmeğin bakın içerisine değil biraz boşluğuna giriyorum. Buradan bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğin kendisini örmeden atlatıyorum. Kenar ilmekleri hariç bu sırada tüm ilmeklerin sayısı iki katına böylece çıkmış oluyor. Biraz sırasına batarak yeni bir ilmek aldım. İlmeğin kendisini örmeden atlattım. Son ilmeğime de aynı işlemi yaptım. Kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. İkinci modelimin son sırasındayım. Burası örgümüzün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmekleri ikişerli olarak birlikte düz örüyorum. Burada ön sırada artan ilmek sayısını arka sırada dengelemiş oluyorum. Tüm ilmeklerimi ikişerli olarak düz örüyorum. Artan ilmek sayısını da bu sırada dengelemiş oluyorum.
Modelimize bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde bir parça çalıştım. Başlangıcında kıvrılmaması için bir sıra haroşa ördükten sonra modelimi uygulamaya başladım. Böyle iri dalgalar halinde görünen bir örgü modeli. Bu modelde çok ince şiş ve çok ince ip kullanmanızı tavsiye etmem. Orta kalınlıkta ip veya kalın iplerle oldukça güzel duracaktır. İp ve şiş kalınlığı arttıkça bu dalgaların iriliği ve üç boyutlu görünümü de artacaktır. Burası da örgümüzün arka tarafı. Ben bu parçayı da 3,5 numaralı şiş ile ördüm. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin. Yapması oldukça zevkli ve kolay bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.